Cümleten selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. İlk defa şu iki tane oğlağımızı bugün meraya çıkardık. Dışarıdalar. Bugün ilk günleri. Aslında iki gün önce çıkarmam gerekiyordu. Günleri, yani bizim planladığımız güne göre o şekilde olması gerekiyordu. Ama iki gündür havalar yağışlı ve soğuk gidiyor, rüzgarlı gidiyor. Çıkarmak istemedim. İlk defa bugün çıktılar. Yanlarına çok sokulamıyorum. Aslında güzel hareketliler. Meradan da faydalanmak istiyorlar. Yanlarına çok sokulduğum zaman yemeği bırakıyorlar. Hemen benim yanıma gelmek istiyorlar. Diğerlerinde de aynı sıkıntıyı yaşamıştık. Diğerleri artık büyüdü. Diğerlerini böyle rahat rahat çekebiliyorum. Bana pek bakmıyorlar ama bak hemen eğildiğimi gördü. Yanıma geldi. Eğildiğimiz zaman bırakıyorlar. Şöyle ben yine ayakta yukarıdan göstermeye çalışayım. Şöyle ufak ufak biraz koparırlarsa sizlere otları nasıl tanıdıklarını göstermek istiyorum. Evet, bu erkek olan, bu üçüz eşlerinin size ilk doğdukları zaman da videolarını yapmıştım. Dişi olan biraz daha durgun sanki. Biraz da onu gösterelim. Belki o müsaade eder. Erkek olan biraz daha hareketli. Dişi olan da bugün bir durgunluk var. Normalde o da çok hareketliydi. İki gündür hava soğuk. Biraz soğuk mu kaptı acaba bilmiyorum. Bakacağız. Bugün bir gözlemleyelim hayvanı. Normalde aynı bunun gibi hopluyordu, zıplıyordu o da. Ama bugün bir durgunluk var sanki hayvanda. Bakalım, göreceğiz. Belki ben gözümde biraz büyütüyor da olabilirim. Şöyle yemesine içmesine bakalım. Koparıyor, bir şeyler yiyor. Gerçi yiyen hayvan bir şey olmaz derler ama evet, onun pek hareket edesi yok. Şu erkeğe geri dönelim biz. Yanıma gelmezse şöyle biraz göstereyim size. Bunlar ilk, ilk otlar, ilk koparmalar. İçeride önlerinde ot var ama daha tam olarak onlardan da yemiyorlar. Ama artık bugün yarın başlarlar. Hem dışarıdan hem oradan yemeye. Dişi olan niye gelmiyor yanıma? Erkek olan yanımdan ayrılmıyor. Ben şu erkeği size bir gösterebilsem. Hiç yerinde durmuyor. Hı, ağza bak.
Üstüme atlıyor. Şu keçileri de bir çevirelim. Evet, yanıma gelmeye başladı. Biraz toparladı. Herhalde sabah ilk saatleri olduğu için çok fazla hareketli değildi. Ama şu an çok çekemiyorum. Biraz bakalım. Şu an yerden yeşil verelim. Biraz tanıtalım. Yer herhalde. Şöyle verirsem. Almadı. Kendin mi koparmak istiyorsun? Yiyor ama yemiyor. Bakalım. Bir daha deneyelim. Öbür siyah olan da beni arıyor. Neyse o gelmeden. Şöyle şuna bir daha deneyelim. Yani iki elimle aslında veririm de. Kamerayı tutuyorum. Neyse ben biraz sonra buna iki elimle güzelce bir otlardan vereyim. Verdikten sonra biraz daha güvenerek yiyorlar. Diğerlerine de böyle ufak tattırıyordum elimde. Yaprak veriyordum, otlardan veriyordum. Daha sonra yiyorlardı. Şunu bir alalım. Bu bayağıdır bizi arıyor. Bağırıyor karşıdan. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Gel bakalım, gel. Gel. Hemen geldi, vuruyor. Böyle göremediler mi? Daha önce bir videoda da söylemiştim. Pazarda annesini kaybeden çocuklar gibi bağırıyorlar. Dişiyle ilgileniyorum diye ses etmedim bir biraz gelmesin yanımıza diye. Bir de buna vermeye deneyelim bakalım. Şu yeşillerden. Bu alıyor. Parmağımla birlikte alıyor gerçi de. Şuradan biraz daha yeşil vermeye çalışalım. İşte tek elimle veremiyorum. Parmağımı almaya çalışıyor. Ben biraz sonra bunlara otları bir tanıtayım. Tanıttıktan sonra muhtemelen daha kolay yiyeceklerdir. Şu an bilemiyorlar, alamıyorlar.
Bunlarla da hep öyle yapmıştık. Kendi kendine de keşfediyorlar tabii ama biz işi hızlandırıyoruz. Şöyle birazcık ağzına gittiği zaman ondan sonra kendisi hızlı bir şekilde yerden koparmaya başlıyor zaten. Yavaş yavaş diğerlerini de çıkaracağım. Her gün bir tane ekleye ekleye bunları da artık sürümüze adapte etmemiz lazım. Meraya alıştırmamız lazım. Zaten çok uzun mesafeler gitmiyoruz şu an. Hazır yakın mesafelere gidiyorken alışmaları güzel. Evet, hayvanda bir sıkıntı olup olmadığını kuyruktan, tüylerden, bakışlardan, hareketlerden, yemesinden, içmesinden anlayabilirsiniz. Şu an görüntü olarak tüylerinde, kuyruğunda, hayvanın duruşunda, yürümesinde çok e, dikkat çeken bir şey yok. Sadece biraz ağır hareket ediyor bugün. Ama yemesinde, içmesinde de çok bariz belli bir şey yok. Bunda zaten herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu oğlağımız böyle değildi. Bir iki gün önce daha hareketliydi. Evet, bunu bir gözlemleyelim. iki üç gün sonra tekrar bir video yaparız. Bunların içerisine bir, bir iki tane daha katarım ben. Şu an ahırımızda var yeni doğan oğlaklarımız. Onlar da on beş günü geçtiler sanırsam. Onları da yavaş yavaş bunların yanına koyarız. Hepsini aynı anda çıkardığımız zaman zor oluyor. Birbirlerini tanıdıkları için, sürekli ahırda yan yana oldukları için e, takip etmiyorlar. Ama bu şekilde parça parça çıkardığımız zaman şimdi bu ikisi öğrenecek beni takip etmeyi. Daha sonra diğerleri aralarına katıldığında bunlar takip ettiği için onlar da beni takip edecek. Böyle çok kolay bir şekilde adapte ediyoruz ama bütün oğlakları çıkardığımız zaman geçen sene e, hepsini çıkardığım dönem olmuştu. Zor oluyor. Bu sene de bir denemeler yaptım öyle. Zor oluyor. Olmuyor. Ama tek tek yaptığınız zaman çok kolay bir şekilde alışıyorlar. Çok hızlı takip etmeye başlıyorlar. Şöyle bir uzaklaşalım. Normalde ben uzaklaştığım zaman hemen yanıma gelmesi lazım. Uzaklaştığımı gördüğü an. Mesela siyah geliyor. Ama öteki gelmiyor ya görmüyor uzaklaştığımı.
Şöyle kendimizi bir gösterelim bakalım şu dişiye. Siyah arkada, orada, burada, tepemde. Kameraya atlamaya çalışıyor. Gel kızım, gel sen de gel. Gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Yok, bir ağır kanlılık var. İki gün sonra bir, bir daha video yaparım ben. Diğerlerini de kattığımızda orada. Aslında benim için de güzel oldu bugün böyle bir video yapmak. Bu dişi olanı kıyaslarız. İki gün sonra bu durgunluk muhtemelen eğer iyileşmiş olursa siz de fark edersiniz. Valla yorumlarda yazarsanız sevinirim. Acaba ben mi gözümde büyütüyorum? Yani görünür olarak bir sıkıntı gözükmüyor ama hal hareketleri böyle değildi. Evin önüne daha önce çıkardığım için biliyorum. Yani bu şekilde dışarıya meraya çıkarmamıştım. Acaba merada olduğu için mi rahat hareket edemiyor onu da bilmiyorum. Ama bir anormallik var gibi. Gel kızım. Gel. Gel bakalım. Dur lan dur.
Vallahi anlayamadım ya. Bu videoyu ben arkadaşıma da göndereyim de. O da izliyor zaten her videoyu. O şöyle oğlağa baktığı zaman oğlakta ne sıkıntı olduğunu anlar. Belki de kızacak bana. Şimdi videoyu görünce bir şey yok bunda, abartma diye. Evet, keçileri de kaybetmeyelim. Oğlaklara daldık. Şöyle keçileri ben bir toparlayayım. Biraz daha vakit geçsin. Bir yarım saat, bir saat sonra tekrar kaydı başlatayım ben. Oğlakların saatlik gelişimlerini de görmüş olalım. Daha sonra da videoyu bitiririz zaten. Keçileri toplayıp e, tekrar ben kaydı başlatırım. Evet, yarım saat kadar bir süre geçti. Biraz önceki kaydı durdurduğumdan sonra. Sanki zaman geçtikçe biraz daha düzeliyor gibi hala hareketi. Şöyle size biraz daha oğlaklarımızı göstereyim. Sonra videoyu bitireceğim. Ötekileri de gösterelim. Ötekileri de artık baya baya keçilerin içerisinde karıştılar gittiler. Yani şu şöyle hoplamaları zıplamaları başladı mesela. Biraz önce böyle yapmıyordu. Benim uzaklaştığımı görünce hemen zıpladı. Evet, şurada diğerleri var. Birbirlerini kıskanıyorlar. Aralıkta doğanlar. Demin ilk çıktığımızda da biraz dışladılar bunları. Tabii yeni sürüye katıldıkları için garipsiyorlar, yabancısıyorlar. Burada şu an sekiz tane aralıktan oğlağımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ama maşallah sürüye güzel adapte oldu onlar. iki ay içerisinde. iki buçuk aylıklar şu an ortalama. Sürünün içerisine karıştı gittiler. Çok şükür onların artık bizden yükü gitti diyebiliriz. Artık bunlar var.
Toparladı toparladı. Yani şu an o ağır hareketli hali birazcık gitti. Muhtemelen bir yarım saat, bir saate biraz daha güzel olur. Ama kaydı bitireceğim şimdi. Ee, inşallah iki gün sonra tekrar bir video yaptığımızda yine kıyaslarız. Ama video başında bir ağırlık vardı. Siz de fark etmişsinizdir. Şu an o kadar değil. Her gün tabii hallerini, hareketlerini gözlemlediğim için direkt dikkatimi çekiyor. Belki videoyu siz izlediğinizde ya normal gibi düşünebilirsiniz. En son dışarıya çıkardığımdaki hallerini bildiğim için fark hemen hissediliyor. Ama şu an için zaman geçtikçe git, gitgide eski haline dönüyor. Güneş çıkmaya başladı. Belki sıcak etkisiyle birlikte biraz daha kendini salmış da olabilir. Sabah soğuk olduğu için biraz kendini büzmüş olabilir. Çaktırmadan biraz uzaklaşayım. Yine de yanıma çok gelmiyorlar ama ötekiler, aralıkta doğanlar hiç yanımdan ayrılmıyorlardı. Bunlar biraz daha kendi başlarına hareket ediyor. Belki sayı çoğaldıkça onlar da, yani biri gelince hepsi geliyor tabii, öyle bir durum da var. Belki sayı çoğaldıkça yine yanıma sokulmaya başlarlar ama şu an için güzel. Kendi başlarına keşfediyorlar. Oturmaya fırsatım olmuyordu. Çömelemiyordum çünkü. Bahar yavaş yavaş geliyor ama ağaçlar hala cılız. Üzerlerinde böyle bir yaprak belirtisi, tomurcuk bir şey yok. Daha patlamadı ağaçlar. Ama yerlerde fena değil yeşillik olarak. Hayvanlarımız karnını doyuracak yeşilliği buluyor.
Bayağı hareketlendi. Zaman geçtikçe biraz topluyor. Düşüyordum. Şurada çukur varmış. Çukura geri geri gidince çukura girdi ayağım. Biraz biraz bir şeyler de koparmaya başladı. Demin kaydı durdurduğumda yaprak verdim. Ha, tam söylüyordum, yaprak aldı ağzına. Bunlardan koparıp koparıp küçük küçük parçalarla verdim. Yediler. İşte hemen faydası oluyor. Yani bir şeyi tanıttığınız zaman artık onu daha güvenerek yiyor. Tam onu anlatıyordum. Biraz önce kaydı durdurduğumda şu kuru yapraklardan koparıp küçük küçük yiyebilecekleri kadar verdim. Yine yeşillerden de verdim. Biraz daha şu an yerden almaya başladılar. Daha da hızlanır. Artık böyle çıka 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 alışacaklar. Günleri geldi artık. Evet, yavaş yavaş videoyu bitirelim. Şöyle şurada çömeleyim ben yere. Gelsinler bana doğru. Gelin bakalım. Burada oğlan direkt bana atlıyor. Dişi de geliyor ama bana çok sokulmuyor. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle güzel manzara eşliğinde ben de oturacağım. Şöyle birazcık dinlenelim. Bunlar beni oturtturmazlar yere diye düşünüyordum. Ama o kadar da çok fazla bana rahatsızlık vermiyorlar. Ötekiler olsaydı şimdi beni yere yatırmışlardı üstüme atlaya atlaya.
Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.